Futbol kart ve çıkartmalar.
Dur.
Evet. Pack. Evet. Tin Box. Gerçekten <clears throat> çok güzel bir tin box. Top şeklinde olan, buradaki gibi kutu şeklinde olmayan 9 paket. 9 paket var. Limited Edition B. İnanılmaz bir pozisyon bu. Evet arkadaşlar. B'ymiş. Burada top şeklinde olanı görüyorsunuz. Ama gerçekten çok güzel. Buradan istersen hep seçebiliyorum böyle. İlk paketi de öylesine bir açalım. Çabucak. Aubameyang, Walter Samuel, Encho Ado, La Decima, Real Madrid, Florenzi, Carvajal. Bir tane daha çekiyoruz. Veltman, Berezutski, Llorente, Fischer, James Rodriguez, Ivantines, bir de Adrian Silva. Bir tane daha çekelim. Bu son olsun. Öbürküsünü de cep telefon üzere çekeceğim. Bellarabi, Melo, Galatasaray'dan, Acheampong. Oh, Hierro!
Wow!
Oh!
Wow!
Oh, Hierro!
Woo!
Hierro! Evet, bu şeklindeydi Hierro.
Sevindim senin için.
Evet. Öbürküsünü de cep telefonlardan açıyoruz. Evet, Hierro çıktığı için çok sevindim.